Evet. Yine evimiz bu kadardı. En alt kattaki şimdi yine çamaşır odasına gidiyorum. Ve alt kattaki çamaşır odamız yeni yapıldı.
Yeni montlarımız, tüm çantalarımız, şapkalarımız ve burayı bayağı değiştirdim. Burası oturmalık. Burası da oturmalık. Şurada köpek şeyimiz var. Yalnız şu monta bayıldım. Yine aldım. <laughs> Çok güzel. Yani bir tek monta bayıldım diyebilirim. Bu arada burada sadece 2 tane cüzdan yok. 4 tane cüzdan var. Çıkmadı. Neyse. <laughs> Bu kadar. Bu arada masayı halıyla uyumlu yaptım he. Arkadaşlar bu arada salonu böyle yaptım. Beğendiniz mi? Şu iki yastık sanki bozdu mu salonu, ne yaptı? Şunlar bozmadı da. Sizce yani? Bir de burada makyaj ve giyim odası yaptım. Bir öncekinde mesela burası eviniz dolu diyor ama yukarı katta eviniz bomboş diyor. Yani bir şey alamıyorum. <laughs> Burası eskiden banyoydu ama ben yanlışlıkla banyo malzemeyi attığım için ve daha geri alamadığım için burayı <laughs> maalesef giyinme odası yaptım. Buraya da böyle o kadar çok var ki bunları alana kadar canım çıktı, sipariş edene kadar yani. Vallahi o kadar zor ki, o kadar zor yerde bulunuyor ki bütün bulduklarımı aldım yani <laughs> direkt. Ben şunları da bulmak çok zor. Ama en çok bunları, ama renkleri çok güzel. Bu da ters. <laughs> Bu arada bu kırık televizyon. Böyle izlersiniz, sonra açarsanız bu çıkar. Evet, bunları bu arada vazodan koparıp <laughs> aldım. Haberiniz olsun yani. Size sticker almışım. Oha ya. Neyse arkadaşlar, bir videomuzun daha <laughs> sonuna geldik. Bir dahaki videomuzda farklı bir şey yapacağız. Bu arada bu oyunu niye aldım ben? Hiç oynamamama rağmen. Hiç oynamıyorum. Bu oyunu neden aldım? Hakikaten ben ya. Vallahi yani. <laughs> Oynadığım bir şey de değil. Öylesi, ay. Öylesine almışım işte. Bu arada bir de mutfağı böyle yaptım. Bu nasıl ama yine aldım. İşte bir de bir tek şu masayı değiştirdim. Bir de ay dur. Öf. İşte masayı değiştirdim. Bir de şuraya çok güzel heykeller ekledim. Yalnız muhteşem oldu kombin. Ben güzel diyorum yani. Bir saniye.
Hı. Evet, bu videomuzun sonunda bu kadardı. Videomuzu beğendiyseniz abone olup like atmayı ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Sizi seviyoruz.